Şimdi tam çıntar zamanı. Evet, kimi görüyorum burada? Kolay gelsin.
Sağ ol.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Ben Adem Metreş.
Evet, ne yapıyorsunuz bugün burada?
Ya Çıntar ara doğal geziyoruz.
Temiz havalayım diyorsun aynı zamanda.
Temiz hava.
Emekliliğin tadını çıkarıyorsunuz.
Elbette.
Allah azadını yedirsin.
Herkese.
Epey buldun mu? Daha yeni başladın herhalde.
Daha yeni başladık, yeni.
Ne güzel, ne güzel. Şöyle bir göster, bir görelim. Şöyle dışarıya bir çıkar. Şuraya bak. Evet, doğal, gübre yok, ilaç yok. Afiyet olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Görüşmek üzere. Evet, her yerde insanlar var, geziyorlar. Çıntar bulmaya çalışıyorlar. Salih! Çıntar var mı? Burada yok, burada yok. Bulamadık, bulamadık. Yok burada, yok. <laughs> Haydi görüşürüz.